Türkiye'nin iki devi arasında yaşanan tarihin en karmaşık rekabetidir. Birkaç yüzyılın içinde gelişen bu efsane, Türkiye futbolunun kalbine işlemiştir. Bugünün tartışmalı kararlarından geçmişe doğru gitsek, her zaman rekabetin yoğunluğu ve aşırılıkları göreceğiz. Sürecin en başlangıç noktasında iki takımı karşılaştırmadan önce, bin dokuz yüzlerin başında yaşanan ilk maçların ardından, futbol sevgisi arasında doğan dostluklar vardı. Fenerbahçe ve Galatasaray arasındaki dostluğun sonlanmasının temel sebebi ise, rekabete dönüştürülmüştü. Bugün Galatasaray ile Fenerbahçe arasında tartışılan altı sıfır ve yedi sıfır maçlarının gerçekliklerini keşfetmek istiyoruz. Maçlar oynandıktan sonra ne oldu? Neden bu iki skorun gerçekliği birbirinden farklıdır? Bunları çözmemiz için sadece tarihi olayların analizini değil, psikolojik savaşın gelişimini de inceliyoruz. Tarihe geçmemiş birçok maçtan bahsediyoruz. Fakat bin dokuz yüz yetmiş üç yılında oynanan bir maça dikkat çekmek istiyoruz. Fenerbahçe Galatasaray'ı altı sıfır yenerek tarihe geçen ilk skoru belirledi. O günden bu yana her iki takım da galip gelmiştir. Ancak son yıllarda Fenerbahçe'nin liderliğinin sorgulanmasına neden olmuştur. Bunlar sadece tarih değildir, aynı zamanda futbol tarihinde yaşanan en büyük skandalların yer aldığı alanlardır. İşte o dönemlerin ardından, günümüzde de tartışılan ve iki bin on dört yılında oynanan derbinin detaylarına iniyoruz. Hatta, her iki tarafta da bir bayrak dikme olayı gerçekleşti ve bu efsaneye daha fazla katılırlık kazandı. Daha derinlemesine araştırdığımızda, şike iddialarına dikkat çekmeyi unutmadan, büyük tartışmaların merkezinde Fenerbahçe'nin iki bin on iki on üç Süper Lig galibiyetini konuşacağız. Gerçekte galip geldiğini reddetmek gibi bir iddia ile karşılaşıyoruz ve bu iddia günümüzde de devam ediyor. Son olarak, son birkaç yılın tartışma konularını ele alacağız. Bu zaman diliminde birçok olay gerçekleşti ve her iki takımda da birçok oyuncu varken, psikolojik savaş yeniden gelişmiştir. Bugün izlediğiniz bu belgeselde, Türkiye'nin en büyük rakamlarını gördüğünüzün yanı sıra, tarihsel analiz sayesinde futbolun gerçek yüzünü de anlamış olacaksınız. Daha fazla içeriğimizi izlemek ve yorumlarını paylaşmak isterseniz kanala abone olmak için aşağıdaki butona tıklayabilirsiniz.